Arkadaş, hayat, Halık'ın, yaratanın ehadiyetine, birliğine bürhan delil olduğu gibi mevt de devam ve bekasına, sürekliliğine bir delildir. Evet, nasıl akan nehirlerin, dalgalanan denizlerin kabarcıkları ve yeryüzünde bulunan sair diğer şeffaflar şemsin ziya ve timsallerini göstermekle şemsin, güneşin vücuduna şehadet ettikleri gibi o kabarcık gibi şeffaflar ölüp söndükten sonra yerlerine müteselsilen devam edip gelen, geçen emsalleri yine şemsin, güneşin ziya ve timsallerini gösterdiklerinden şemsin devam ve bekasına ve bütün o şuaat, ışınlar, celavat ve timsallerin bir şems-i vahidin eseri olduklarına şehadet ediyorlar. İşte o şeffaflar vücutlarıyla şemsin vücuduna ve ademleri ve ölümleriyle de şemsin devam ve bekasına dalalet ediyorlar. Bununla beraber mevcudat vücuduyla vacibül vücudun vücubu vücuduna ve ölüm ve zevaliyle teceddütü bir teselsül, yenilenen bir silsile ile yerlerine gelen emsali saniin ezeli ve ebedi vahidiyetine, birliğine şehadet ediyorlar. Evet, leyl ve neharın, gece ve gündüzün ihtilafı, fusul-i erbaanın tahavvülü ve unsurların tebeddülü değişmesi hengamlarında meydana çıkan şu güzel mevcudat ve bu latif masnuatta devamla cereyan eden mübadele, değişim ve devir ve teslim ve muamelesi kati bir şehadetle sermedi, âli, daim tecelli bir sahibi cemalin vücuduna ve bekasına ve vahdetine şehadet eden kati bir burhandır. Ve keza senevi inkılaplarda müsebbebat ile esbabın birlikte ölüm ve zevali ve sonradan ikisinin yerine birlikte iadeleri, esbabın da müsebbebat gibi aciz masnu ve mahluklardan olduğuna delalet ettiği gibi bir masnuat, bu masnuat ve mevcudatın bir zat-ı vahidin müteceddit, yenilenen bir sanatı olduğuna da şehadet eder. Aynen arkadaşlar. Nasıl ki denizin köpürmesi, denizin o köpürlük kabarcıkları güneşten gelen ziyayla beyaz olur, yeşil olur. Kendi halinde deveran eder. Aynen onun gibi bunların kaybolması da arkasından yenilerinin gelmesi onun devamına, onu getirene, meydana getiren hava kabarcıklarına delalet eder. Hava kabarcıkları da yağmura, yağmur da gökyüzündeki buluttaki devri daime delalet eder. İşte bunların hepsi bir şems-i vahidin, yani güneşi yaratan Allah'ın e, birliğine şehadet ederler.
Denizlerin fersah fersah altlarında bulunan deniz anaları, kendilerine ışık verildiği zaman bakterilerin ve deniz canlılarının birden denizin altında ışıksız ortamda ışıldamaları, onların hiç ummadığı yerden rızıklandırılmalarına ve bir e, birliğe sahip olan tek başına tek, tekten de tek Cenab-ı Hakk'ın varlığına delalet ederler. Nasıl ki demiştik, Cenab-ı Hak kutuplardaki bir bakteriyi bile aç bırakmıyor. Bununla beraber e, bir insanı, bir fili, e, bir kediyi, daha başka cinler alemini, melekler alemini hiç ummadıkları yerlerden rızıklandırıyor. Senin inandığın ya da inanmadığın her şeyi bir şekilde rızıklandırıyor. Sen daha inanmaya çalışırken o her şeyi devri daim içerisinde sana belli etmeden en güzel şekilde suretlendiriyor ve hayatlarını devam ettiriyor. Yani hayat Halık'ın ehadiyetine bürhandır. Yaşam bir yaşamı verene gebedir. Her şey bir sebebe bağlıdır. Mesela buradan ben gittiğim zaman benim arkamdan e, kızım bu dünyada devam edecek. Belki e, ya da sizden birileri gittiği zaman onların akrabaları, sevdikleri insanlar onun e, namını yürütecek, onun dediklerini diyecek, onun yaptıklarını yapacak. E, bir hayvanın bile e, ölüp tekrardan yerine yeni aynı cins hayvanların gelmesi bunu e, öldürebilen ve onu tekrardan diriltilebilen bir varlığa delalet eder. E, bunu da sadece her şeyi, geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı deveran ettiren, bunları sürekli bir yörüngede yüzdüren ve bu bütün bir kainata hükmedebilecek bir gücün varlığına delalet eder. Allah'ın varlığına, birliğine delalet eder.